AK Parti 23 Şubat'taki 8. Olağan Büyük Kongre'ye hazırlanıyor. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu belirlenecek ama daha da önemlisi MYK'daki değişiklik olacak. Bu kabine revizyonu için bazı sinyaller de verilmiş olacak. Kongrede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tek genel başkan adayı olacak. Kongrenin hemen ardından parti karar ve yönetim kadrolarının değişeceği kulislerde konuşuluyor. Öyle ki AK Parti il kongrelerinde değişimin seviyesi %80, ilçe kongrelerinde %65'e çıktı. Değişimin partinin en yüksek karar alma organı olan Merkez Karar Yönetim Kurulu'yla icracı organı Merkez Yürütme Kurulu'na hangi oranda yansıyacağı merak ediliyor. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinin ardından değişim mottosuyla yoluna devam eden AK Parti'de büyük kongre süreci başladı. AK Parti 8. Olağan Kongresi'nin hazırlıkları devam ediyor. İl Kongresi süreçlerinin tamamlanmasının ardından AK Parti 8. Olağan Kongresi 23 Şubat 2025 tarihinde gerçekleştirilecek. AK Parti kongrede umudun, icraatın ve geleceğin adı AK Parti sloganıyla anlam bütünlüğü ve devamlılığı hedefleriyle belirlenen adında AK, ışığında istikbal sloganı kullanılacak. AK Parti 8. Olağan Kongresi açıklanan bilgilere göre Ankara'da yapılacak. Kongrenin tam olarak nerede gerçekleştirileceği hakkında ise henüz bir açıklama yapılmadı.